And I'm never going to let someone else take that from me.
Seni ananı sikerim. Iy. Bu ne lan? Namık senin götlerini sikeyim amına kodumun piçi. Balgam mı attın lan sen bunun içine? Bak yaklaşma, vururum.
Kırarım kolunu.
Hadi başla.
Yine kısa videosunu çekmek için aldığım bir şey var. Garip bir kupa bu.
O ne lan?
Şöyle garip yumuşak bir şey ve içinde
<laughs> Bu kanalıya, bunu kanalıya yollayın arkadaşlar.
Duruyor musunuz?
Oli moli bu manyak.
Mıncıkladığınız
Güneş görmüyorsun.
Dön arkana. İlerle. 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 Bak sola döndü amına koyayım. İlerle diyorum adama.
Ya dur orospu çocuğu ya.
Fotoğraf çek.
Çocukla aynı boydayım dedim.
O ne Ayberk, ananı sikeyim. Yayındayız orospu çocuğu bir de balkonda atsın. Bu kadar rahat çıkma amına koyayım, yayındayız ya.
Eray niye konuşmuyor? Oğlum sen salak mısın? Bir köpeğe niye konuşamıyor diğer ha? <laughs> Soruya bak. Senin köpeğinin rengi ne? Senin köpeğin konuşuyor mu?
Dedim ki vardı. Geliyorum yamalayıp soydum. Tam derman derken.
Anasını siktim. 3 arabanın da amını siktim. 3 arabanın da amına koydum amına.
Amına koyayım, top ilk defa sana geliyor. Nasıl stres oldun?
Yaklaşık derde giriyor.
Umarım hep boştur. Amına koyarım ya. Dur bir piç.
Şimdiye gelmiş.
Ananı sikeyim.